Doğan ve aynı zamanda yükseleni de e, sıfır ile on derece arası olan Akrep burcu arkadaşlarımız için, yani birinci dekanat Akrep olan arkadaşlarımız için on beş Mart otuz bir Mart gündemini yorumlayacağız. Bakalım neler var. E, aslında çok bir şey kaçırmadık yani. Ayın ilk yarısını yorumlayamadık ya, ikinci yarısını yorumluyoruz. Çok bir şey kaçırmadık. Aslında asıl mesele burada. Yani <laughs> on beşinden sonra asıl mesele gelişmeye başlıyor. E, ben size bir spot vereyim. Spotunuz şu arkadaşlar. E, kimsenin yükünü haddinden fazla taşımaya ihtiyacınız yok birincisi. İkincisi, artık taşıdığınız yüklerden de uzaklaşmanın zamanı çoktan geldi ve yeni bir varoluşa doğru gidiyorsunuz. Oh diyeceğimiz zamanlar şu anda değil. E, şu anda oh diyeceğimiz zamanlardan geçmiyoruz ama biraz daha zamanımız var diyeyim ben size. E, oh diyeceğiniz zamanlar da gelecek. Ama şu anda biraz böyle değişim ve dönüşüm döngülerinden geçtiğiniz bir evredesiniz ve bir şeyler kopuyor, hissediyorsunuz. Ee, yeni bir şeye geçtiğinizi de çok bariz bir şekilde hissediyorsunuz ve öyle de bir dönemdesiniz. Ee, ama çok güzel, e, hakkından geleceğiniz bir dönem karşımıza çıkıyor. Muhteşem etkiler var. Yani yirmi Mart'a kadar geçerli olacak Venüs e, üçgenine sahip olacaksınız mesela. Venüs e, sizin e, dekanınıza üçgen açı yapıyor. Bu da ilişkilerde uyumun çok ön planda olduğu bir dönem olarak ve aynı zamanda parasal konularda da ilerleme kaydedebileceğiniz, bazı güzel haberler alabileceğiniz bir dönem olarak karşımıza çıkıyor. E, bu hem insanlarla olan yakınlaşmalarınızı da, yani e, çevre ilişkilerinizi de etkileyen bir döngü olabilir. E, hem de ikili ilişkilerde bir kere enerjiniz çok parlıyor. E, şöyle, e, insanlar sizi çekici buluyorlar, anlatabildim mi? Seksi buluyorlar e, ve çok güzel bir şekilde de bu insan ilişkilerinde de e, bu durumunuzda gayet güzel kullanabilirsiniz. E, ve her şekilde daha böyle insanlar emrinize amade gibi bir şey, öyle bir süreç gibi, bir, bir dönem gibi bir şey yaşıyorsunuz. Şimdi benim şöyle bir hatırlatmam var. E, Mart ayında bir Satürn etkisi artık bitecek. Son son Satürn'ü yaşıyorsunuz. Ee, Satürn üçgenini yaşıyorsunuz. Ne zamandan itibaren? Mart iki bin yirmi üçten itibaren. Şu anda da Mart iki bin yirmi dörtte artık bu enerji sonlanıyor. Bu ne demek? Ee, şimdi Satürn sizi düzenleyen bir gezegen. Gerçekten de çok fazla düzenlemeler yaptı. Hakikaten de öyle.
E, kuralladı, disipline etti, anlatabildim mi? Eksiklerinize, gediklerinize baktınız, yavaşladınız, sakinleştiniz. E, daha bir kuralcı bakmaya başladınız hayata. Siz o kadar sakin bir grup değilsiniz normalde. Çünkü Plüton yönetiyor, Mars yönetiyor. Nereye sakin yani? Asla sakin değilsiniz. Ama bir sakinleştirdi sizi, bir durulttu. Yani böyle daha bir olaylara bakış açınız biraz daha farklı olmaya başladı bu Satürn'ün etkisinden dolayı. Ee, şimdi bu etki bitiyor. Yani Mart ayında bu etkiyi artık son son yaşıyorsunuz. Yine Mart'ın sonuna kadar etkisi devam edecek. Ama ondan sonra Nisan ayından itibaren daha farklı bir evreye geçeceksiniz. Ona hazırlık yapıyorsunuz şu anda. O yüzden bagajları boşaltmak gerekiyor. Ya bagajlarınızı boşaltın yani. Kime ne yaptığınızı da düşünmemeye çalışın. E, affedelim, uğurlayalım mesela ya da başka bir şey de olabilir. Yani o kişiyi bir yerde bir kafanızda bir konumlandırma da yapabilirsiniz. Size zarar vermeyecek şekilde. Ama artık o e, bize ait olmayan enerjileri düşünmemek. Çünkü sizin enerji kanalınız değişiyor. Farklı bir enerji kanalına geçiş yapıyorsunuz. Bak bunun örnekleri var. Yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Yeni yerlere gidiyorsunuz. E, zevkleriniz değişiyor, fikirleriniz değişiyor. Anlatabildim mi? O yüzden bazı şeyleri geride bırakmakta fayda var. on sekiz yirmi Mart'ta Venüs Satürn kavuşumu olacak. Bu Venüs hem size üçgen yapacak hem Satürn size üçgen yapacak. Onlar bir araya gelecekler, kavuşacaklar. Peki burada ne var? İşte burada ilişkilerde bir düzenleme ihtiyacı, parasal konularla alakalı bir düzenleme ihtiyacı söz konusu olabilir. Bazıları burada iş bulabilir. Ee, yani on sekizi yirmisi arası yaptığınız bütün başvurular kabul edilebilir. Ee, güzel zamanlar, o başvurularınızı burada yapmanız lazım ya da daha önceden yaptığınız bazı başvurularla ilgili güzel sonuçlar alabilirsiniz. İlişkilerle alakalı da karar vereceksiniz. Bu oluyor mu, olmuyor mu? Yani bu artık bana hizmet eden bir ilişki mi, yoksa artık ben bu ilişkiyi göndermeli miyim? Benim e, istediğim tarza, yaşam tarzına, kafa yapısına sahip mi? Bunları çünkü düzenlemek isteyeceksiniz artık. Yani netleşmek isteyeceksiniz bu konuda. on sekiz otuz bir Mart'ta Güneş konjaks olacak. Bu biraz enerjinizi düşürüyor ama çok da mesele değil. Çünkü e, çok güzel etkileriniz var. Biraz daha böyle e, şey e, içe kapanık olabilirsiniz. Enerjiniz biraz daha sakin olabilir. E, çok böyle görünür olmak hoşunuza gitmeyebilir. Arka planda kalmayı sevebilirsiniz bu dönem zarfında. Ama yine de işlerinizi yürütüyorsunuz. Çünkü çok güzel bir yirmi bir Mart'tan itibaren beş Nisan'a kadar Mars dekanınıza üçgen açı yapıyor. Bu zaten sizin gezegeniniz Mars.
E, eylemlerinizi gösteriyor, hareket biçiminizi gösteriyor. Mars bir kere üçgen açıdayken ciddi bir cesaret verir. yirmi bir Mart'tan sonra gerçekten sizi kimse tutamaz. Hakikaten öyle. Ciddi bir ivme kat edeceksiniz. Projelerde başarılar gelebilir. İş hayatında çok ciddi başarılar gelebilir. E, seyahatler yapabilirsiniz. Hareket enerjiniz çok yüksek, aktif olacak. Sporla ilgilenebilirsiniz. Dış görünüşünüz çok seksi olacak. İnsanların çok ilgisini çekecek. E, ve aynı zamanda kendinizi çok hareketli ve sportif hissedeceksiniz. Dinç hissedeceksiniz. Çok güzel bir dönem. yirmi bir Mart'tan sonrası çok çok şahane bir dönem. Ee, ve burada Ocak iki bin yirmi dörtten Aralık iki bin otuza kadar ağır bombayı sona sakladım. Şimdi bakın, Ocak iki bin yirmi dört daha yeni iki ay önce Plüton karesi. Şimdi Plüton Kova burcuna geçti ve size kare açı yapıyor. Ve uzun bir dönem bu kare açı devam edecek iki bin otuza kadar. Plüto kareleri genellikle yıkımlar ve yıkımlarla birlikte yeni varoluşlar verir. Bir şey kökten orada işlev, işlevselliği olmadığını düşündüğünüz bir şeyi mesela aslında hayatınızdadır ama aslında işlevsel değildir, onun farkındasınızdır. Ee, olmuyordur yani, yürümüyordur ama siz vazgeçemiyorsunuzdur. İşte Plüto karesi bunu yıkar. Bir, siz çok sevseniz bile, bayılsanız bile, çok çok iyi düşünseniz bile, iyi şeyler düşünseniz bile onu da yıkabilir. Yani çok çabaladığınız bir şeyi de yıkabilir. Bunlarla zaman içerisinde karşılaşacaksınız. Ee, o yüzden bu sizi çok güçlü bir savaşçı haline getirecek bu Plüto karesi. Ve e, gerçekten de e, kendinizi çok iyi anlamlandıracaksınız, tanımlayacaksınız. E, çok bağımsız bir karaktere dönüşeceksiniz. Bağımsız olacaksınız, evet. Hem güçlü hem bağımsız bir karaktere dönüşeceksiniz bu Plüto karesi sayesinde. Bunu da ekleyeyim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Aynı zamanda abone olursanız da e, videolardan haberdar olabilirsiniz. Bunun dışında yirmi beş Mart'ta bir ay tutulması gerçekleşecek Terazi burcunda. Bunun size olan etkilerini de merak ediyorsanız aşağıdaki katıl butonundan bizim grubumuza katılabilirsiniz. Grup içinden yayınlıyoruz bu, bu tarz videolarımızı. E, grubumuza dahil olursanız siz de bu videoları izleme şansını elde edebilirsiniz. Hepinize çok güzel bir Mart ayı diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Akrep yay.